Merhaba arkadaşlar, bugün iki sahan setiyle karşınızdayım. Bu sahan setlerinin kutu açılımını birlikte gerçekleştireceğiz. Birisi çelik, diğeri granit kaplama. Ee, çelik olanı Gülsan'dan tercih ettim. Granit kaplamayı da Emsan'dan. Zaten Emsan sahanın dış rengi beni acayip cezbetti. Şimdi siz de göreceksiniz. Umarım beğenirsiniz. Kutu açılımına geçmeden önce size sahan setlerinin özelliklerinden bahsedeceğim. Önce Gülsan'la başlayalım isterseniz. Gülsan altı parça omlet seti. Ürün on altı santim, on sekiz santim ve yirmi iki santimden oluşuyor. Ee, kullanma ve bakımına da bir göz atalım. Sahanlarınızı susuz olarak ocakta bırakmayınız. Temizlemek için sabunlu olarak ılık su kullanınız. Sert temizleyiciler kullanmayınız. Çıkmayan lekeler için sıcak sirkeli su tavsiye edilir. Annem çeyizimi almıştı. Sahan setini on beş yıldır kullanıyorum. Nasıl tencere almalıyım diye tencere araştırmaları yaparken çelik tencerelerin de belli bir ömrü olduğunu öğrendim. O yüzden artık değişme zamanı geldiğini düşündüm ve aynı üründen memnun kaldığım için bir kez daha aldım. Hadi şimdi kutu açılımını birlikte gerçekleştirelim. Evet, ilk başta kullanma kılavuzu ve garanti belgesi çıktı. Ben bunu şöyle alayım. En küçük boyu on altı santim. Bu ürünümüz de on sekiz santim. Bu ürünü ben Trendyol'dan aldım. Gayet korunaklı geldi. Hiçbir, hiçbir sıkıntı çıkmadı. Ve bu da yirmi santim. Bu ürün bu şekilde altı parça. on altı santim, on sekiz santim ve yirmi santimlik ürünler. Bunu gü-, daha çok günlük olarak kullanırım diye düşündüm. Çünkü, e, diğer sahan setim elde yıkamalı. O yüzden onu pek fazla günlükte kullanacağımı düşünmüyorum. Özellikle bu sefer kapağını, e, cam tercih ettim. Geçen seferki çelikti. Bir değişiklik olsun diye düşündüm. Hadi şimdi diğer ürünümüze geçelim. Şimdi sırada Emsan Aventure omlet sahan setimiz var. Bu sahan setimiz de altı parça. Bunun ölçüleri de on sekiz santim, yirmi santim ve yirmi iki santim. Evet, Emsan uzun yıllar ilk günkü gibi kalması için bize öneriler vermiş. Şimdi onlara bir göz atalım.
Yanmaz yapışmaz ürünlerinizi her kullanımdan sonra tercihen elde yıkayarak temizleyin. Yıkama sonrası tamamen kurulayarak kaldırın. Yanmaz yapışmaz yüzeyin kullanım ömrünü uzatmak için metal yerine ahşap ya da plastik gereçleri tercih edin. Emsan yanmaz yapışmaz ürünler bulaşık makinesinde yıkanabilir. Aa, bu çok güzel bir ayrıcalık benim için. Gerçekten her zaman diyorum. Ancak ürünün daha uzun ömürlü olması için yumuşak bir sünger ve sert olmayan bir deterjanla elde yıkayın. Tencere veya tavanızın boş halde aşırı ısınmasını önleyin. Uzun süre yağsız ve susuz ateş üzerinde bırakmayın. Arkadaşlar bu ürünün iki rengi var. Biri kırmızı, kutunun üstünde görünen rengi. Şöyle ben size göstereyim. Ama tabii ki ben bej rengini tercih ettim. Özellikle ona bittim. Bir de bunların takımı var, küçük tencereler. Onları da almayı düşünüyorum. Şimdi kutumuzu açıp ürünlerimizi inceleyelim. Evet, başlayalım. Evet, bu on sekiz santimlik sahanımız. Granit görünümlü. Karaca sitesinden aldım. Çünkü Karaca online sitesinde Emsan ürünleri de satıyorlar. Oradan aldım ve gayet mükemmel gönderim yaptılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu on sekiz santimlik sahanım. Bu yirmi santim. Gayet güzel. Şöyle göstereyim. Bir de bir de şöyle göstereyim. yirmi iki santimliği. Bu ürünlerin e, kulpları takılı gelmiyor. Yani bunlar aslında böyle çıkıktı. Ben sizin için daha rahat görün diye taktım. Bu şekilde geliyor. Şu şekilde bir poşet içerisinde geliyor bunlar. Şöyle göstereyim. Siz kendiniz takıyorsunuz bu kulpları. Hemen göstereyim takılışını da. Şöyle iç kısmından önce bunu koyuyorum. Daha sonra vidayı oturtuyorum, geçiriyorum. Sonra buradan da yerleştiriyorum. İşte oldu. Çok sıkmayın, camı patlatırsınız. Aman aman. Bu şekilde. Aşırı sıkma yapmayın. Dediğim gibi cam patlar. İşte böyle. Şöyle yapayım gene. on sekiz santim, yirmi santim ve yirmi iki santim. Sahan setlerimiz. Bu ürünlerimiz de böyle. Evet arkadaşlar, işte sahan setlerim böyle. Bunlar çelik. Dediğim gibi daha rahat. İster bulaşık makinesinde yıka, ister elde yıka. Tamam, bunun da öyle bir özelliği varmış ama tahminim elde yıkarsam bunu daha iyi olacak. Bunların da kapakları, kulpları, rengi beni cezbetti gerçekten. Şöyle bir daha göstereyim size. Ben çok beğendim. Zaten kulpları da aldığım tencerelerime çok benziyor. Takım gibi olacaklar. Çelikte dediğim gibi her zaman rahat rahat kullanabileceğim bir ürün. Evet arkadaşlar, siz de videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.